Ekranlarınıza küçük Rabia'yı getireceğiz sevgili izleyiciler. Doğuştan elleri olmayan Rabia arkadaşlarıyla birlikte kartopu oynayıp kalem tutmak ve el ele tutuşmanın özlemini yaşıyor. Minik Rabia kendisine uzanacak yardım elini bekliyor.
Muş'ta doğuştan elleri olmayan on bir yaşındaki Rabia Şancı kendisine uzanacak yardım elini bekliyor.
Hayalim ellerime kavuşmak. Protez bile olsa istiyorum. Ben o ellerle inşallah devlete e, iyi bir birey olacağım. İyi işler yapacağım onlarla. E, zaten e, okuyup istediğim şey de avukat olmak. İnşallah avukat olurum.
Kale mahallesinde yaşayan Meliha ve Mehmet Şancı çiftinin doğuştan elleri olmayan en küçük çocuğu beşinci sınıf öğrencisi Rabia kendisine yapılacak protez yardımıyla hayata tutunmak istiyor.
Çalışkan bir öğrenci. Rabia'nın en büyük hayalleri e, protez el e, istiyor. Sürekli gündeme getiriyor. E, tabii ki ben e, gücüm yetmediği için şu ana kadar ben e, herhalde bir talepte bulunmadım. İnşallah ileride eğer ki durumum müsait olursa ona güzel bir protez el taktıracağım. Şu an imkanlarım el vermiyor. E, devletten ve hayırseverlerden yardımlarını bekliyorum. Rabia istiyor ki arkadaşlarıyla beraber dışarıda kartopu oynamak istiyor. Maalesef e, oynamıyor, oynayamıyor.
Ailenin altıncı çocuğu minik Rabia, arkadaşlarıyla birlikte kartopu oynayıp kalem tutmak ve el ele tutuşmanın özlemini yaşıyor.
E, derslerimde çok iyiyim. Ellerim okumama e, şey engel olmayacak. Her şekilde okuyacağım ben. Arkadaşlarım gibi ben dışarıda kar topu oynamak istiyorum. Onlar gibi e, kalem tutmak, kitap e, okumak, resim falan çizmek onlar gibi istiyorum ben de. İhtiyaçlarımı onunla beraber geçirmek istiyorum.
İnşallah Rabia'ya bir yardım eli uzatılır. Çok tatlı. Allah hayatına hayır versin.